Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Lise mezunlarının memur olma fırsatı var. Şimdi ben size bunları tek tek açıklayacağım ve bir lise mezunu nasıl memur olabilir bunu tek tek açıklayacağım. Önünüzdeki fırsatı size açıklayacağım. Öncelikle arkadaşlar, ya lise sondaysanız ya da liseyi bitirmişseniz bu sınava girebilirsiniz. Bu sınavın adı K P S S. iki bin yirmi dört senesinde bir K P S S sınavı olacak ve bu sınava gireceksiniz. Bu sınava girerseniz bir puan alacaksınız. Sonra o puanla memurluğa tercihte bulunabiliyorsunuz. Öncelikle bu K P S S'nin ne olduğunu size açıklamak istiyorum. Bakın beş tane ders var. Matematik var, Türkçe var, coğrafya var, tarih var ve vatandaşlık var. Bir de altı tane soru da genel kültür, güncel bilgilerden soru çıkıyor. Bunları hazırlanacaksınız ve iki bin yirmi dört K P S S'sine gireceksiniz, puanınızı bekleyeceksiniz. Öncelikle ben zaten birçok video paylaştım. Instagram hesabımdan bazen paylaşımlarda bulunuyorum ve size yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani nasıl çalışacağınıza, hangi derse nasıl çalışacağınıza daha önceki videolardan bahsettim. Onun için o detaylara girmeyeceğim. Siz hemen şimdi bu videoyu kapattıktan sonra çalışmaya başlayacaksınız. Bir K P S S programı hazırlayacaksınız kendinize. Benim ders çalışma programlarım var. Oralara bakabilirsiniz. Ve kendinize program hazırladıktan sonra ders çalışmaya başlayacaksınız. Önümüzdeki sene Eylül-Ekim gibi bir tarihte liseler mezunu için, liseliler için bir sınav var. K P S S. Ben size haber vereceğim zaten. Ee, YouTube'dan, Instagram'dan falan. Böylece haberiniz olacak. Siz de o sınava gireceksiniz. Puanınızı aldınız. Diyelim ki seksen beş puan aldınız. doksan aldınız, doksan beş aldınız. Beklemeye başlayacaksınız. Ben memur alımları ile ilgili bir yerde bir memur alımı olursa falan haber veriyorum. Buradan Instagram'dan haber veriyorum. Sizin haberiniz olacaktır. Ve o puanınızla internet üzerinden, E-Devlet üzerinden müracaatınızı yapacaksınız. Bazen de bireysel olarak, e, gidip müracaat etmeniz gereken yerler olacaktır. Ben bunları zaten size anlatırım. Ve siz de gidip müracaatınızı yapacaksınız. İnşallah memur olarak atanmış olma haberinizi alırım. Lise mezunlarının memur olma bir fır-, gibi bir fırsatı var. Onun için bunu hemen değerlendir. iki bin yirmi dört K P S S'ine hazırlan ve memur ol. Ve sakın deme yok işte ben lise, düz lise mezunu, yok İmam Hatip'tir, yok şudur budur odur falan deme. Hangi liseden mezun olursan ol. Bazen diyor ki düz lise mezunu, bazen diyor ki işte teknik lise mezunu falan filan. Bu anlamda hepiniz için bir fırsat var.
Ve memur olacağınıza eğer canı gönülden inanırsanız ve tüm gücünüzle ders çalışıp bu sınavı güzel bir şekilde atlatır, iyi bir puan alırsanız memur olma şansınız var bence. Onun için lütfen umudunuzu yitirmeyin ve umut var olun. Gidin bu işi başarın. Benle kalın, birlikte başaralım sizin adınıza. Bu anlamda çünkü ben bir öğretmenim. Nihayetinde ben mesleğim e, gereği sizi aydınlatmak, size yardımcı olmak e, mesuliyetine sahip olduğumu düşünüyorum. Size yardımcı olacağım. Videolar şeklinde olsun, Instagram'daki paylaşımlarımla olsun. Hep yanınızdayım arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere diyorum.